Merhaba değerli izleyicilerim. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizler için başarılı aktörümüz Akın Akınözü'nden yepyeni fotolar sunacağım. Akın Akınözü'nün Instagram hesabından topladığımız yeni fotolarını video haline getirerek kanalımda sizler için paylaşacağım. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.